Masumiyet 11. Bölüm Fragman Analiz. İsmail'in avukatla olan ilişkisini öğrenen Hale kendisine bunun hesabını işlediği suçun peşine düşerek verecekken Bahar ile Harun da kendi kızlarını koruyabilmek için kolları sıvamışlardır. İsmail'i köşeye sıkıştırmak isteyen Hale bütün adımlarını izlerken İrem de İlker'in elinden tutabilmek için türlü oyunlar oynarken kıskandırmaya çalışacaktır. Bu durum İlker'i biraz rahatsız etse de asıl sevdiği ve aşık olduğu kişinin Ela olduğuna kanaat getirecektir. İrem ise eski sevgilisinin peşinde dolanmasını istememektedir. Ama onun çok hain bir planı vardır. İrem Orhun'u kaçıracaktır. Bu olay kendi başını belaya sokmasına neden olurken Harun'la da ters düşecektir. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.